Bismillahirrahmanirrahim. Gulti fil ersin fensur rukel keyfe kâne.
Ne?
Hafsa.
Kaç yaşındasın Hafsa?
9'ya gireceğim.
Okul tatil oldu. Çantanı eve bıraktın. Buraya geldin. Neler yapıyorsun burada?
Ee, bütün dersleri yapıyoruz yani Kur'an'la ilgili.
Kur'an mı öğrenmek için geldin?
Evet.
Neredesin şimdi peki?
Ee, evet geçtim.
Kur'an'a geçtin mi?
Burada da öğreniyorum.
Seviyor musun burayı peki?
Evet.
Neler yapıyorsun? Oyunlarda oynuyor musunuz?
Evet.
Eğlenceli mi burası?
Çok eğlenceli.
Zümragil.
Zümra Gül kaç yaşındasın?
9'a gireceğim.
Peki okul tatili oldu. Sen de Kur'an kursuna geliyorsun. Nasıl Kur'an kursunu beğendin mi?
Çok beğendim.
Daha önce gelmiş miydin?
Hayır.
İlk defa mı geliyorsun bu yıl?
E, yok yani gittim başka okullara ama buraya hiç gelmedim.
Peki yaz tatillerinde Kur'an kurslarına gidiyorsun o zaman.
Evet gidiyorum.
Kaç yıldır gidiyorsun?
Kaç yıldır? Galiba bir yıldır falan gidiyorum. Hani çok olmadı. Köydeyken camiye gidiyorduk. Yani ilk defa böyle bir yere geliyorum.
Peki nasıl buldun?
Çok çok güzel buldum.
Neler yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyoruz, Kur'an öğreniyoruz, her şeyi yapıyoruz.
Sen öğrendin mi Kur'an'ı okumayı?
Daha değil. <laughs>
Neredesin peki? Elif Bağ'da mısın?
Evet, daha ondayım.
Tulca.
Tuğçe sen kaç yaşındasın?
9 yaşındayım.
Peki Kur'an kursuna geldin. Kur'an kursu nasıl? Ailen mi gönderdi? Sen kendi isteğinle mi geldin?
Ben kendi isteğimle geldim. Kur'an.
Neler yapıyorsun burada?
Kur'an öğreniyorum, eğleniyorum. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Peki Kur'an okumayı öğrendin mi?
Evet, biraz. Öğreniyorum teker teker.
Peki gelecek misin seneye de Kur'an kursuna?
Geleceğim.
Peki seninle yaşıt olan arkadaşlarına ne söylemek istersin? Kur'an kursuna gitmeyen arkadaşlarına.
Bence onlar da gelsinler. Onlar da key- çok keyifli bir okul. Ben buralı, burayı çok sevdim. En, en güzel gittiğim yer Kur'an kursunda.
Fehmi Musa.
Fehmicim kaç yaşındasın?
Bu sene 9'a gireceğim.
Peki kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bu sene 3'e geçtim.
Daha önce hiç Kur'an kursuna gittin mi yazın?
Her yazın bazen gidiyordum. Bazen de başka okullara, yaz okuluna falan gidiyordum.
Peki Kur'an kursunda neler yapıyorsun? Bir günün burada nasıl geçiyor?
Bir günüm burada eğlenceli, eğlenceli arkadaşlarımla beraber geçiyorum.
Peki ne öğreniyorsun burada?
Buradan Kur'an, Kur'an'la ilgili şeyler öğreniyoruz.
Peki Kur'an okumayı öğrendin mi?
Evet.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyorum.
Peki ailen mi gönderdi seni buraya kendi isteğinle mi geldin?
Her ikisi de.
Hem sen istedin hem ailen gönderdi.
Hamza Çağan Acar.
Kaç yaşındasın?
Dokuz.
Peki Kur'an kursuna daha önce hiç geldin mi?
Kur'an kursuna hiç gitmedim buraya geldim.
Burası da Kur'an kursu.
Evet.
Ne öğreniyorsun burada?
Kur'anlar, oyuncaklar, ya, zeka oyunları
Hepsini. Sevdin mi burayı?
sevdim.
Peki seninle birlikte burada oyun oynamak isteyen arkadaşlarına, Kur'an kursuna gitmeyen arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Hmm, Onlar da gelsin eğlenirler benim, benimle.
Peki Kur'an'a geçtin mi?
Eskiden okuyabiliyordum Kur'an'ı şimdi azıcık okuyabiliyorum.
Geri mi öğrenmeye çalışıyorsun? Zor mu peki?
Zor.
Peki ailen mi gönderdi, sen kendin mi geldin?
Ailem gönderdi ve ben de istedim.
Subhaneke Allahümme ve ve bihamdik ve tebarek ismük ve la ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.